14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde Şahin Özdemir milletvekili seçimlerinde Yeniden Refah Partisi'nden milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. 14 Mayıs'ta yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi'nden Elazığ milletvekili aday adayı olan Şahin Özdemir, il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı. Yeniden Refah Partisi'nde Elazığ Milletvekili aday adayı iş insanı Şahin Özdemir, milletvekili olması halinde Elazığ için özveriyle mücadele edeceğini söyledi.
Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan öncülüğünde yolunu yolumuz bilerek bu acılı günümüzde gerçeklerin ve doğruların insanlık için, adalet için, halkımız için doğru yol olduğunu gördük ve bildik. Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın izinde tüm yol arkadaşlarımızla 14 Mayıs seçimlerini Müslümanlığın, adaletin, umudun, insanlığın ağır ve kurtuluş dolu bir sınav olarak görüyoruz. Tüm arkadaşlarımla bu doğrultuda ve bu inanmışlıkla ve bu azimle çalışacağız. Erbakan hocamıza, hocam sizleri Ramazan ayında halkın sofrasında hiç göremedik diye sormuştu bir gazeteci arkadaş. Hocamız da bir başbakan göreve geldiğinde o halk sofrasına birkaç çeşit daha fazla koyabiliyorsa o başbakan her akşam o vatandaşın sofrasındadır. Mesele gariplerin sofrasında olmak değil, mesele o garipliği bitirmektir diye sözlerime son vermek istiyorum.
Yeniden Refah Partisi Elazığ Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Murat Türker, partilerinden milletvekili aday adayı olan Şahin Özdemir'e başarılar diledi.
Böyle genç kardeşlerimizin siyasete ilgisi bizi onurlandırıyor, mutlu oluyoruz. Allah kendisinden razı olsun, Allah yardımcısı olsun, yolu açık olsun inşallah diyorum. Tebrik ediyorum.